Bugün sizinle futbol oyunu iki bin yirmi beş oynuyoruz. Bu üçüncü bölüm olacak sanırım. Başlayalım. Dostluk savaşı oynayalım. Türkiye versus Arkadaşlar Türkiye versus kimi kapıştırsak Fransa olsun. Arkadaşlar Fransa'yı kapıştırıyor. Arkadaşlar reklam çıktı.
Harika bir hava eşliğinde bu mükemmel maçın keyfini çıkarmak isteyen herkesi bekleriz. Her iki takımın da harika bir performans sergilemesini dört gözle bekliyoruz. Başlıyoruz.
Arkadaşlar başlatıyorum.
Bu oldukça iyi.
Şunlar topu aldı. Aldım arkadaşlar topu. Attım, atamadım.
Harika bir kurtarıştı.
Pardon dur.
Kısa pas.
Arkadaşlar geri topu aldım. Koşuyorum. Ya ne yapıyorsun? Sümük gibi yere yapıştım. Dur, ne yaptı bu bana? Ben mi yoksa ona bir şey yaptım? Bakalım bir. O bana bir şey yapmış.
Rakip serbest vuruş kazandı.
Nereye atsam? Çekil sen de bölümde.
İyi bir fırsat.
Attım. Ya.
Harika.
Arkadaşlar topu atacak. Attı. Nereye attı? Uzaya doğru gitti top. Al şu topu al.
Topu kendi aldı. Kısa pas.
Arkadaşlar topu aldım aldım aldım. Gitti bile gitti.
Penaltı, penaltı.
Aa, ne yapıyorsun? Sümük gibi yapıştım.
Sarı kart.
Arkadaşlar sarı kart yedi. Şu ekranı birazcık daha büyüteyim isterseniz. Şöyle olsa yeter sanırım. Penaltı arkadaşlar. Nereye atabilirim? Şuraya doğru atayım. Attım.
Gol, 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 gol.
Gol!
Gol. Arkadaşlar devam ediyor.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Golümüzü izleyelim arkadaşlar. Gol.
İşte top geliyor. Çok hoş ara pas.
Arkadaşlar topu aldım.
Top çalma.
Arda Güler topu aldı. Koşuyorum şu anda. Gidiyorum arkadaşlar. Gidiyorum, gidiyorum. Ya ne yapıyorum? Attım. Atamadım. Önüme geçti.
Çok güzel ara pas.
Al topu al. Lan biriniz topu alsın. Koş koş koş. Adam oradan atarsa var ya efsane olurdu. Atamadı, imkansız. Arkadaşlar topu bir tutamadım. Tuttum tuttum tuttum. Kendi kalemize atmayalım. Gidiyorum arkadaşlar, şu anda gidiyorum. Ver lan top bana. Yapma yapma.
Bu oldukça iyi.
Arkadaşlar atamadı.
Top dışarıda.
Ama korner oldu.
Köşe vuruşu.
Bakın isterseniz şu anda korner sanırım. Evet korner, bakın arkadaşlar.
Uzun pas.
Aldım aldım, hayır hayır. Al, al tamam, uzaklaştırdım. Ay ilk önce vallahi koşuyorum şu anda ben. Koşuyorum, top nerede? Vallahi vardım vardım vardım. Al topu Jettos Jettos. Koş koş. Koş. Atma. Ya.
Geçti. Kale vuruşu.
Arkadaşlar atamadım. Neyse bir sıfır yeniyoruz şu anda.
Çok güzel uzun pas.
Attı. Aa vallahi arkadaşlar Kenan Yıldız atacakmışlar gibi duruyor. Kenan Kenan. Attı Kenan, gol. Kenan Yıldız attı.
Gol!
Arkadaşlar Kenan Yıldız attı.
Harika vuruş, güzel gol.
Bakın arkadaşlar golümüz böyle. Gol. Atla.
Tekrar.
Fransa iki sıfır yeniyoruz arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar bu arada oyunun adını soran varsa oyunun adı Futbol iki bin yirmi beş yazın.
Top çalma.
Arkadaşlar Futbol iki bin yirmi beş yazın, çıkar zaten oyunun adı.
Ya arkadaşlar sümük gibi yapmıştım ya. Yine serbest vuruş.
Serbest vuruş.
Keşke penaltı olsa. Attım.
Şut.
Yine olmadı. Belli zaten ben her serbest vuruş kullandığımda olmuyor. Ya ilk yarı bitti.
İlk yarı harikaydı. İki takım da oyunda oldukça agresif.
Bu penaltı vuruşu. Arkadaşlar iki sıfır şu anda ilk yarıyı kazandık. Reklam çıktı arkadaşlar. İkinci yarı arkadaşlar.
İşte hakem düdüğü. Nihayet ikinci yarı başlıyor. Kısa pas.
İkinci yarı başladı arkadaşlar. Koşuyorum şu anda. Hop fake attım. Koş koş. Ver pası. Kenan Yıldız'a. Kenan Yıldız halleder bu işi dedim ve halledecek. Koş koş. At lan.
Ne kadar harika bir fırsat.
Ya.
Top saha dışı.
Üf ya. Atamadım arkadaşlar. Direkten sekti. Taç. Aldım aldım aldım. Sarı atla şansım var. Çekilin lan. Attım. Gol.
Gol!
Su. Gol attık arkadaşlar.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Gördüğünüz gibi. Şu anda. Arkadaşlar bir saniye.
İşte top geliyor. Top çalma.
Attım.
İyi kurtarış.
Arkadaşlar bir saniye. Kendimi kaybettim yanlışlıkla. Kusura bakmayın. Bir oyunu durduralım bir saniye arkadaşlar.
Kısa pas.
Ekran görüntüsü. Heh, geri geldim arkadaşlar. Ben de kendimi kaybettim diye çok korktum. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bu oldukça iyi.
Koşuyorum. Koş koş.
Gidiyorum arkadaşlar. Gidiyorum gidiyorum hop. yedi F iki. Attım gitti. Gol. Gol. Gel. Hop hop.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Eh moral verdi bak şimdi. Gol. Kaç arka bakın durum arkadaşlar dört sıfır şu anda gördüğünüz gibi.
Tekrar. Kısa pas.
Fransa yeniyoruz. Ve yetmiş beş dakika olmuş, yetmiş altı oldu şimdi de. Al geri kalanını sen tamamla Kenan Yıldız.
Bu bir faul topu.
Yanlışlıkla taç yaptım ya. Jettos aldı topu sonuna. Jettos, Jettos, Jettos. Ankara Messi Jettos. Lan bu benden daha hızlı. Bu ne? Aa aldım. Jettos, Jettos. Attı Jettos.
İyi bir fırsat.
Gol.
O gol attı.
Jettos. on dakika olmuş.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Arkadaşlar bu turda bittikten sonra sizinle bir tur penaltı oynayacağız.
İşte top geliyor.
Ondan sonra videomuzu bitireceğiz.
Kısa pas.
Arkadaşlar topu alıyordum. Oh aldım. Ahi an diye birisi aldı. Koş koş. Adam altı sıfır yapsam güzel olacak. Çok harika oldu.
Ara pas.
Allah topu al.
Bu oldukça iyi.
Hayır hayır. Arkadaşlar koşuyorum şu anda.
Pas.
Aa, ne yapıyorsun lan, sümük gibi yap. Arkadaşlar beni sümük gibi yapıştırdı yere. Baksanıza şuna. Sümük gibi yapıştırdı. Öldüm lan. Ne ya?
Serbest vuruş.
Kere de penaltı olsun. Aslında en son yaptık da olsun. Arkadaşlar nereye atabilirim? Durun bekleyin. Böyle attım. Hadi ya.
Harika bir kurtarıştı.
Yeter be, bıktım. Nereye attı topu ya? O şuraya atsaydı.
Topu kendi aldı.
Lan yok, ne yapıyor bunlar? Atıyoruz gibi koşuyor. Aa maç bitti. Bir de top tam ortada dursaydı var ya. Arkadaşlar maç bitti.
Skor sonucu inanılmaz. Kaybeden takıma çok yazık.
Evet, kaybeden takıma çok sattı. Çünkü Fransa gitti. Arkadaşlar gol anlarına bir bakalım. Bakın arkadaşlar gol anları. Na gol.
Mesela bir tane penaltılı vardı. O nerede? Bakın arkadaşlar penaltılıkta. Atıyorum bakın şimdi penaltıyı. Gol! beş sıfır yendik. İleri de. Arkadaşlar yine reklam çıktı. Ben motorlu arabam var. Arkadaşlar bir saniye bir. Arkadaşlar şimdi de serbest vuruş mu penaltı mı oynayalım? Penaltı oynayalım bir tur. Tabii ki de bizim takımımız çok belli. Türkiye takımı. Nerede lan Türkiye? Türkiye yok. Bu ne? Buraya tıkla. E Türkiye burada. Bir anda korktum arkadaşlar Türkiye yok diye. Ve karşıya da bu sefer Ronaldo'nun takımını seçeceğim. Portekiz'i seçeceğim bu sefer. Portekiz'e meydan okuyorum. Haydi bismillah bakalım. Arkadaşlar bir Portekiz'i bulabilirsem buldum. Türkiye versus Portekiz penaltı atışları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yine şu motorlu reklam çıktı arkadaşlar. Hemen atlayalım yine şöyle. Eskisi gibi gitti. Penaltı, haydi bismillah. Arkadaşlar Türkiye olarak hemen ben penaltıyı şöyle atıyorum. Gol! Arkadaşlar bu arada bir tur oynayacağız sadece ona göre. O zaman videomuz arkadaşlar bir sadece bir tur. Şu anda bakalım. Bakın arkadaşlar durum şu anda bir bir. Üste bakın bir bir. Şöyle arkadaşlar atalım. Gol! Su! Arkadaşlar sonra Leo da attı, o da atamadı. Direkt başı. Bakalım arkadaşlar penaltı kaçta bitecek? Böyle attım, gol. Oh ya yine ne reklamı?
Arkadaşlar şimdi atıyor. Ronaldo atıyor bu sefer. Gerçek Ronaldo attı. Ronaldo her zaman gol atıyor zaten. Arda Güler de her zaman atar sanırım. Arda Güler'im ben. Arda Güler yönettim ve gol. Tam on ikide. Ben durum arkadaşlar dört iki gördüğünüz gibi. Attı Bernoldo atamadı. Yendik. Arkadaşlar hadi bari bir turda serbest vuruş oynuyor. Ondan sonra bitsin videomuz. Biz yine tabii ki de Türkiye. Hatta durun arkadaşlar bekleyin. Bu sefer Azerbaycanlı olacağım. Azerbaycan kazandıracağım şu an. Karşıya en zorunu seçeceğim. Ben en zoru da yeneceğim. Fransa'yı mı seçsem? Ulan şey yeneceğim lan. Şu kötü kalpli İsrail yeneceğim lan. Gel bakalım. Şu kötü kalpli İsrail içinden geçeceğim arkadaşlar. Onu, o var ya, o İsrail'e çakacağım işte arkadaşlar. Bu sefer. Bu sefer o İsrail'e çakacağım. Attım. Hadi Türkiye'li at lan. Ya atamadık ya. Şu İsrail var ya kaşınıyor. Arkadaşlar İsrail'i şerefsiz attı. Atamadı. Ben de şöyle attım. Olmadı. Of ya. Attı arkadaşlar, o da atamadı. Şerefsiz İsrail'i yeneceğim. Arkadaşlar. Ih, atamadım ya. Ya ne reklamı ya yine.
Great control, even a great pass. Oh, come on. This guy must be partying too much. They're gonna have to upgrade.
At lan şerefsiz İsrail. At. Piç. Ay Azerbaycan'ı kazarttıracağım. Sen bittin İsrail. Olursa. Attım. Aa! Olmadı ya yine. Attı bu şerefsiz İsrail. Ya! İsrail üç attı. İsrail attı ya, olamaz. Attı. At Azerbaycan'da ya. Arkadaşlar kaybediyoruz. Şerefsiz İsrail yendi ya. Bunu.
Attım arkadaşlar şöyle. De derin bir nefes aldı. Ya. Şu İsrailler çok fazla tepiyor. Öküz gibiler ya. Attı. O tuttum. Şöyle atacağım arkadaşlar. Attım. Yine olmadı ya. Arkadaşlar şu atıyor şu an. Attı gitti. Ya yeter ya. Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum, yeter. Ben bu şerefsiz İsrail yenemiyorum. Siz de ama bu oyunu indirerek benden İsrail'den intikamınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Oyunun adı Futbol iki bin yirmi beş arkadaşlar. İndirmek isteyen varsa indirebilir. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinize görüşürüz diyorum. Bari durun arkadaşlar, tam yirmi dakika olsun şu. Öyle.